Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Arkadaşlar bundan yıllar önce, yani doksan altı doksan yedi gibi yıllarda bir arkadaşım vardı. Bana derdi ki Müslüman olduğumuz ne zaman açığa çıkar biliyor musun? Ne zaman derdim? İhtilaf ettiğimizde Müslüman olduğumuz açığa çıkar. Yani devamlı bunu söylerdi. Tabi o zamanlar Müslümanların sayısı çok azdı. Müslümanlar ihtilaf da etmiyordu. İhtilaf edeceğimiz bir mevzu da yoktu. İhtilaf edeceğimiz bir, yani paylaşamadığımız bir meta, bir mal, bir şey yoktu. Birbirimize haset edecek bir durumumuz yoktu. sekiz on kişi, on beş yirmi kişisin, yani hiçbir şey yok. Ama bu arkadaş devamlı şunu tekrar ederdi. Müslüman olduğumuz ancak ihtilaf ettiğimizde açığa çıkar. Arkadaşlar bu arkadaşımız ilim ehli bir arkadaş değildi. Ee, böyle Kur'an okuyan, sünnet okuyan, Kur'an ve sünnetten hüküm çıkartan birisi değildi. Ama temiz fıtrat, güzel fıtrat, ee, tertemiz inanç, saf akide doğruyu gösteriyordu. Yıllar sonra, yıllar sonra bir surenin tefsirini yaparken, Nisa suresinin tefsirini yaparken o arkadaşım aklıma geldi. Allah subhanehu ve teala buyuruyor Nisa suresinin elli dokuzuncu ayeti. Ya eyyühellezine amenu atiyullaha ve atiyur rasule ve ulil emri minkum. Fe in tenaza'tum fi şeyin, eğer bir hususta ihtilafa düşerseniz, ferudduhu ilallahi ve rasul. Onu Allah'a ve Resulüne götürün. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Yani bu ayet şart ve cevaptır. Aslında o arkadaşımız bu ayeti tersten okuyordu. Biz düzden bir şart ve cevap olarak okuyalım, sonra terse çevirelim. Diyor ki ayette bir konuda ihtilaf ederseniz, şayet Allah'a ve Resul, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız bunu Allah ve Resulüne götürün. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Allah ve Resulüne iman etmenin göstergesi ihtilaf anında ortaya çıkıyor. Yani sen Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsan ihtilaf ettiğin zaman Allah ve Resulüne gideceksin. Devam ediyoruz aynı surenin diğer ayetlerine. Nisa suresi altmış beş. Fela ve rabbike la yu'minun. Onlar mümin değildir. Hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Senin hakemliğine gidinceye kadar onlar mümin olmazlar. Yani ihtilaf edip senin hükmüne gelinceye kadar. Demek ki iman ne zaman açığa çıkıyormuş? İhtilaf ettiğimiz zaman açığa çıkıyormuş. Arkadaşlar bugün herkes iman iddiasında. Bugün herkes İslam iddiasında. Ama gelin ihtilaflarımızı Kur'an ve sünnete göre çözelim dediğimiz zaman ne iman kalıyor, ne İslam kalıyor, ne de tevhid kalıyor. Çünkü hiç kimse Kur'an ve sünnete hiçbir şekilde yanaşmak istemiyor.
Başımdan bu konuda o kadar çok olay geçti ki arkadaş devamlı sorusunu bana soruyor. Meseleyi bana soruyor. Hocam şöyle şöyle bir mevzu var diyor. Ee, bu mevzuda diyor nasıl hareket edeyim diyor. Ben cevap veriyorum. Yani evliliğiyle ilgili en özel hallere kadar bana soruyor. Ticari konuda birileriyle ihtilaf etmiş. Bana gelmişler. Ben onun nefsine ağır gelecek bir hükümle hükmetmişim. Adam bana düşman kesiliyor. Yani adam bana düşman kesiliyor. Ya benlik bir mevzu yok. Siz gelmişsiniz, anlatmışsınız. Ben yanlış da şey yapabilirim ama bakın iman ne zaman açığa çıktı? Allah ve Resulü'nün hükmüyle hükmettiğimiz zaman iman açığa çıkıyor. Arkadaşlar bakın, Müslümanlar arasında ihtilaftan bahsediyoruz. Müslümanlar arasında düşmanlıktan bahsediyoruz. Müslümanlar arasında problemlerden bahsediyoruz. Bugün biz bir cenaze evine geldik. Çok sevdiğimiz bir hocamızın cenaze evindeydik. Yani gördüğüm zaman kendilerine selam vermediğim, işte e, hocayla görüşelim dedikleri zaman ya da oturalım konuşalım dedikleri zaman tövbe etmişler mi ki konuşasınlar diye selam dahi vermediğim insanlarla, insanların bulunduğu bir ortamdaydım. Problem ne biliyor musunuz? Problem Allah ve Resulüne gitmemek. Allah ve Resulü'nün vermiş olduğu hükümden dolayı da ne yapmamak? Kalbi rıza göstermemek. Değerli kardeşlerim, benim size nasihatim, benim size nasihatim, insanların imanını Allah ve Resulü'nün hükmüne teslimiyetleri miktarınca ölçersiniz. Yani bir insan ihtilaf ettiği zaman, ihtilaf ettiği zaman, mesela bir örnek vereyim size. Diyarbakır'dan bir kardeş aradı, bir mesele var. Ben de dedim ki o kardeşe, ee, Allah ve Resulüne gidelim. Ben şey yapayım, en güzel bu. Ya da bir başka hoca yapsın. Allah ve Resulüne gidilsin, çözülsün. Karşı taraf kırk dereden su getirdi. Yani Allah ve Resulüne gidilecek bir durum yok. Yani her şey açık, yok şöyle, yok böyle. Öyle değil, işte öyle değil. Bakın ben size nasihat ediyorum. Daha birçok ayet vardır ama iki ayet şu hususu net ortaya koyuyor. İman Allah ve ihtilaf anında açığa çıkıyor. İman ihtilaf anında, anında açığa çıkıyor. Kim ihtilaf anında Allah ve Resulünün sözünü en üstün söz kabul etti? Kim ihtilaf anında Allah ve Resulünün hükmünü en üstün hüküm kabul etti? Kim ihtilaf anında Allah ve Resulünün hükmüne tam bir teslimiyet gösterdi? İşte Kur'an-ı Kerim o kimseye Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse hükmünü vermiştir. İşte Kur'an-ı Kerim o kimseye Allah'a ve Resulüne iman eden, tevhide iman eden, Kur'an'a iman eden, hükme iman eden kimse ismini vermiştir. Ve bizler de kendi hayatımızda kiminle ihtilaf olursa olsun, kiminle ihtilaf olursa olsun Allah ve Resulüne çağrıldığımız zaman işittik ve itaat ettik demeyi bir vecibe bilmeliyiz. Ben mesela bunu defalarca söylemişimdir. Şimdi de söyleyebilirim. Ee, benimle ilgili kiminle problemi varsa istediği yerde, istediği hakemin, istediği hocanın hiç fark etmez. Yani Müslüman ve tevhid ehli olmak surette bizimle ilgili kiminle problemi varsa istediği zaman çağırabilir. Biz iman iddiasındayız ve bu iddiamızı her zaman ispatlamaya hazırız. Koşarak gideriz.
Bir günahımız varsa tövbe ederiz. Bir hatamız varsa özür dileriz. Bir yanlışımız varsa geri adım atarız. Ama Allah ve Resul'ün hükmüne her zaman ama her zaman gitmemiz gerekir arkadaşlar. Velhamdülillah Rabbil Alemin.